Nerede zannettim? Biz burada Atakum CHP ilçe kongresinin ilk ayağı olan mahalle seçimlerine başladık ve ilk mahallemiz Cumhuriyet Mahallesi'ydi.
Sabahtan itibaren ilk üyelerimiz oy kullanmaya geldiler. Burada aynı giyimli, aynı saç tıraşlı, yaklaşık beyaz giyimli 10-15 kişilik bir grubun sabahtan beri burada olduğunu gördük ve oy kullanma esnasında üye olup olmadıklarını da bilmiyoruz, partili olup olmadıklarını da bilmiyoruz ama sadece bir kısmının belediye çalışanı olduğu söyleniyor ama bu ne kadar teyite muhtaç bir bilgi bilmiyoruz. Oy kullanma esnasında oy kullanan üyelere saldırdılar. Ciddi bir arbede oldu. Yere düşenler oldu, yüzünü gözünü vuranlar oldu. Tekme tokat kavga girişti. Resmi açıklamayı biz de il başkanlığından ve ilçe başkanlığından bekliyoruz. Ama bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışmayan görüntülerdi. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Yüzüme bir tekme yedim. Yani ben çocuğuma oyuncak silah bile almadım bugüne kadar. Hep partinin kültürüyle büyüdük ve bu bize yakışmadı. Ama saldıran grubu polis ayırdı. Polisin etkisiyle kaçtılar. Üye olup olmadıklarını da bilmiyoruz. Ne istediklerini de bilmiyoruz. Çünkü gelip de hani haksızlığa mı uğradılar, oy mu kullanamadılar. Ne istediklerini bilmediğimiz bir 10-15 kişilik beyaz giyimli, aynı saç tıraşlı kişiler Cumhuriyet Halk Partisi'nde oy kullanan üyelere saldırdılar ve polisin gelmesiyle kaçtılar. Niye saldırdıklarını, ne amaçla burada olduklarını il ve ilçe başkanlıklarından açıklamayla, resmi açıklamayla öğreneceğiz.